Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Durden. Dirty Talks gururla sunar. İyi seyirler dilerim. Bu arada Kerem bizi izliyorsa buradan tebrik ederim Kerem'imi. E, nişanlanmış mı, sözlenmiş mi ne? Hayırlısı olsun. Ya beni davet etmedi açıkçası. Davet etseydi giderdim.
Ya çok da sikim.
Yani beni davet etmediği için kırgınım ona. Ama yapacak bir şey yok. Genç adam. Hatalar olur. Hatalar olur. Oğlum bu adam kim lan? Brezilya'nın çöllerinde yakışıklı bir genç. Çingene.
Çingene, kara gözlü çingene, aşkınla tutuşup yandım çingenem.
Ya Buracığım, Yasin Özcan'a paramız yetmez ki.
Bana para ver, bana para ver.
Felipe Melo oradan göz kırptı. Bir şey diyeyim mi? Topçu bulduk, topçu. Honduraslı'dan topçu olur mu dendi. Mustafa Durden başardı. Beyler not alın. Isaac Espinal. Notlarınızı alın. Bu adam büyük topçu olacak. İleride adını çok duyacağız. Son on yılda Honduras'ın çıkardığı tek iyi oyuncu bu olabilir. Ben Honduras Akademisi'nde okudum üç yıl.
Yok ya.
Ee, üniversite eğitimimi Honduras'ta aldım. Ee, herkes parmağıyla gösteriyordu bunu. Yani Amerika'ya gönderdiler adamı zaten. Proje bu adam. Isaac Espinal. Hadi Juan Santos kardeşim. Ya. Makuta çok iyi topçu bu arada. Hatta Makuta'yı bu adam çok iyi. Yani bir ara Alanya kariyerinde oynadık herifle, dehşet iyi. Bilmiyorum hatırlıyorsunuz mu? Hatta bizim başkan on beşe satmıştı da yirmi beşe reddetmişti gerizekalı. Neyse bu Honduraslı yavşağı ben Doğanlara davet ettim işte. Kabul etmedi. Dedi hocam dedi daha iyi bir takıma giderseniz geleyim ama dedi Doğanlar olmaz dedi. Dedim canın sağ olsun İshak dedim. Biz zaten İshak diyorduk ona. Amerika'da Isaac diyorlar.
Bir şiirde benden. At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Datro Fofana, Datro Fofana geçti hızıyla. Vitor Hugo. Sefillerin yazarı, Brezilya'nın gülü. Koray Günter, Sangare, Sangare, Doğan, Vitor Hugo. Bugün müthiş. Datro tekrardan, Sangare'de top. Datro'yu gördü. Datro çok güzel gördü. Vitor Hugo hocam penaltı. Penaltıyı vermiyor. Tulumba en sevdiğim tatlı bu arada. Juan Santos, Romulo Cardozo direkte patladı. Cardozo. Cardozo. Sangare yedek kulübesinde saz çalıyordu. Dikkati dağılıyordu oyuncuların. O yüzden ilk on bir attı. Ne yapayım yani? Kimi göndereceksin? Tulumba tatlısı mı? Sen tulumba ile ne alakan var oğlum? Afiyet olsun ta. Bayılırım ben tulumba tatlısına. Cidden en sevdiğim tatlı tulumba tatlısı. Hatta canım çekti şu an. Çok acıktım ya. Ricardo, Juan Santos, Juan Santos, Juan, Juan Santos. Dele Ali, Djalma, Juan Santos, Dele, Deli Ali, Romulo Cardozo, Malik Batmaz, Juan Santos, tekrardan Santos'la top, Djalma, Doğan, Dele.
Sangare, Deli Ali, müthiş bir şut. Müthiş bir şut çekiyor. Yalçın Kayan'ı oynatalım. Hernani'yi alalım. Ee, Tijanic'i alalım. Bir de şimdi ne olur ne olmaz. iki sıfırda bir tane değişikliği saklayalım. Tijanic, Malik yetişemedi. Djalma, Djalma, Deli Ali, Deli Ali. Müslüman olduktan sonra açıldı. Deli Ali. Malik Batmaz. Dünyaları kaçırdı bugün. Bir daha tulumba anlatırsan seni burada susturacağım. Sus artık, canım çekti diyorum. Sikim şişecek, sus. Romulo Cardozo. Malik Batmaz asist yaptı bu, adam, bu arada. Biz geldikten sonra İsmail Kartal etkisi yarattık takımda. Yerli oyuncular tavan yaptı. Deli, Deli Ali, Deli Ali, Novatus, Hernani, Romulo Cardozo, Romulo.
Benim oğlum sakattır.
İrfan alırız zaten ya. Rahatta kalsanıza. Ba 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 bir dakika, size sadece istatistik göstereceğim. Geldiğimizden beri bu kadar attı adam. iki gol üç asist ben geldiğimden beri. Şu an altı seksen iki oynuyor. Şöyle söyleyeyim sana bak. Bir dakika form. Bak ben geldiğimden beri maçlarına bak. Nerede geldik biz? Başakşehir maçında mı geldik? Bak. X G bir yetmiş beş. Oğlum biri kupon yapmıştı lan Fulham Chelsea maçına. Bir gol olursa kazanacaktı.